Yukarıdan mı geldim? Neyse. Hep şu Heh. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Noob öldürüyoruz. Evet. Yine Roblox'un bir saçma oyunu daha. Ve daha demin şuna binmiştim. Adam düğmeye bastı. Yukarı uçtum galiba. Bir daha basar mısınız? Şşt. Uğur bassana mı şuna? Ya oğlum ateş etme daha. Aman neyse ya, seninle uğraşamayacağım şimdi. Böyle böyle makineler var. Böyle noob'ları falan öldürüyorsunuz. Böyle bir şeyler falan yapıyorsunuz. Ha böyle. Bakayım mesela şunu bir deneyelim. Ne oluyor? O noob değişti. Tekrar basalım. Aman da şuna basalım. Aa değişiyor, tamam. Aa bu ne? Çizgili yumurta bakalım. Tamam, bunlardan param... O bunları aşağı atma. Aşağı mı atıyoruz? Güzel, tamam. Kanka bir durun, ben atayım aşağı. Dur şunu da ben atmak istiyorum. Ah, Allah Allah. Ah, kendim aşağı düştüm. Öldüm. Allah'ım şarkı. İmdat, burada kaldım. He tamam. Bir an gelmeyince. Şu dur, ben şimdi şunu atmasını biliyorum. Çekilin bakayım. Şöyle zıp. Aha. Gitti mi? Oh bu da gitti. Şunu da atalım. Al. Ben vuracakken adamlar kendileri atıyor ya. Şimdi o, o toptan mı toplamamız gerekiyor bizim? Burada ne var? Burada. Abo. Noob orada parçalanıyor. Dur bir izleyelim. Git bakayım. Gitmedi. Hayret. Sen bir aşağı gider misin Noob'cum? Heh. Hadi aşağı. Noob aşağı. Heh tamam. Bakalım. Abo. Çok fena parçalanıyor. Kanka sen de gitmek ister misin? Bence istersin. Heh. Dur bir dakika, ben şuralara falan bakacağım. Burada kılıç seçiyorlar da kılıçlar aga siz nereden alıyorsunuz? Yok o değil. Yok. Burada ne var? Abo bu çok kötü. Şimdi bunlar aşağı gidince direkt parçalanıyor. Neyse ben buraya girmek istemiyorum. Şimdi şapşallı bir şey yapmayalım. Burası daha deminki yer mi? Oo bura daha farklı. Bakayım çıkartalım şuradan. Gelsin noob. Oo iki tane güzel. Git bakayım. Aha. Güzel. Sen de git bakayım. Aha. Gitti. O, oğlum arda arda çıkartıp durmayın lan. Tamam yeter. Tamam. Burada başka şeyler. O ileride köprü var. Dur ben hemen şu köprüye gidelim. Hangisi ileri götürüyor? Bu mu? Ay. Bismillah. Ha tamam. Uhu. Tamam güzel. Ee, önce. Ee, e, boş ver. Ben şuraya bakacağım bir. Bakalım silah. Bunda yok. Bu çok pahalı. Abi gereksiz pahalı bu. Hiç sevmedim. Şimdi gidebiliriz. Ha, gereksiz pahalıymış. Koş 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 koş. Heh, şimdi şunu bir deneyelim. Burada noob var. Ö ha, burada yumurta varmış. Bunu alalım. Güzel. Tamam. Bas. Ay, bastım. Nereye gitti? Nereye gitti? Noob nerede? Ha, şuna basacağız. Basalım. Aha geldi. Abo. Ne oluyor? Oy.
Bunda hiçbir şey anlamadım. Ee, asitte yanıyorlar galiba. Noob geldi mi Noob? Kanka senin ayakların nerede? Yuhun tepesi mi açılıyor? Ciddi olamazsın. Şuradan Noob çağıralım. Heh, sen de gel. Hop düş içine. Abi direkt kafaların niye... Kol... Bir dakika. Kol... Kol... Kolum, kolum niye mavi benim? Kardeşim bir durur musun? Bak hemen saldırmaya geçiyorsun. Aga donmuşuz biz. Yoksa... Bir dakika dur bakayım şöyle denesek. Yok bir şey olmuyor. Ne? Bir dakika. Bacağım nerede? Bacağım, bacağım, bacağım. Arkadaşlar donuyoruz. Neyse birazdan ısınırız. Bu da ısıtma aleti galiba. Bakalım. Şunu açalım. Noob'lar gelsin. Allah! Abo! Abo! Hii. Adamlar patlatıyor komple. A- Oyunda kasıyor bir yandan. Hı. Sen ne yapıyorsun takip? Takipçi. Kol... Kol... Bismillahirrahmanirrahim. Çocuğun kolunu ne yaptın? Benim gibi sen... Aha burada dev yumurta var. Bunu alalım. E... Ha, güzel tamam. Ben bunu denemedim. Bir bakacağım. Gelsin bakayım. Kırmızı tuş. Kırmızı tuş. Gel hadi. Gelmedi. Bekliyoruz. Heh geldi. Şuna basacağız. Sonra şuna basacağız. Heh. Abo. Bunlar direkt asitte yandı. Aa, bak ben şunlardan atmamıştım. Bir de şunlardan atalım. Kankalar lütfen bakın. Şunu şöyle dikkatli atın. Mesela böyle atıyorsunuz. Heh gidiyor. Ama siz bıçaklarsanız bir anlamı kalmıyor maalesef. Abi siz ne yapıyor? Bunlar garip bir şeyler yaşıyor. Bir dakika şunu noob adamlara atmayın. Ben atacağım yarısını. Bir dakika çekilin. Kanka. Beni niye bıçaklıyor? Hani niye beni bıçaklıyorsun? Ya bunlar ne yapıyor arkadaş? Siz kafayı mı yediniz? Neden o testere aletinin içinde duruyorsunuz? Ama neyse duymayacağım ben. Direkt şunu aşağı atacağım. Çekil kız. Allah Allah. Ay, ay. Beni aşağı düşürtmeye çalışmayın lütfen. Tamam mı? Öyle olmak istemiyorum. Şimdi şu lazerli şeye bakacağım. Birazdan da şu kişi şunun şuna geçip birkaç kişiyi trolleyeceğim. Şimdi gel bakalım. Aa dev yumurta var tepesinde. Hadi, hadi, hadi çekil. O da çıkamadım çıkamadım. Hayır ya. Aman çık ne yapabilirim. Şimdi o bu. Onu testereyle kesti. Bunda ha bunda bu da mı şey bakayım. Noob gönder. Aç şurayı. Abo eh, hiçbir şey anlamadım. O o o bu da su mu dolmuş bakayım. Noob çağır. Şunu aç. Ha boğuluyor mu? E bu komple oturuyor. Şşt, kanka oturma kalk. Boğuluyor mu bu arada? Şşt. Bu görmüyor arkadaşlar. E bunda bunu daha demin denedik. Burada aşağı mı atıyoruz? Evet bunları aşağı atıyorduk. Evet, bay bay. Şunu da atalım. Oğlum rahatlıyorum he.
Şuralara falan bakalım. Abi siz sesli. Şu aşağılarda falan. Abi. Arkadaşlar bir çılgınlık yapacağım. Bakalım yaşayabilecek miyim? Şimdi çok hızlı dönüyor. Oradan hesaplarsak. Allah! Dur yanlışlıkla. Oh! Oh, öldüm. Oh, bir dakika. Arkadaşlar benim gördüğüm doğru muydu? Aşağıda yumurta vardı. Bir dakika. Çekilin bakayım. Hakikaten aşağıda yumurta var. Şimdi biz oraya nasıl inebiliriz? Şöyle köşeden gelsek. Şöyle gelsek. Abi ölmeyiz ki. Allah! Aha dur Allah. Yanına, yanına gelseydik iyiydi. Abi yetişemiyorum ki oraya. Neyse tamam onu denemeyeceğiz. Hmm, ne yapabiliriz? Şunu aşağı atabiliriz. Çekil. Kıt bak. Şimdi kendisi de aşağı düşecek. Son suçlusu ben olacağım. Çık kanka ne yapıyorsun? Bomba mı bırakıyorsun? Bu ne? Bakabilir miyim biraz? Oh! Kanka bombayla atmana gerek yok yani. Elim var şurada. Bir dakika siz onları nereden seçiyorsunuz? Ürünleri gizle. Yok. Gerek yok buna. Şuralara falan bakalım. Ee, aa bir dakika. Şuradan hemen aşağı gel. Sonra Allah. Ne? O... Abi sonsuzluğa geldik. Ciddi diyorum valla sonsuzluğa gidiyoruz. Evet. Hı. Şimdi birkaç kişi buraya alabilir miyim? Lütfen birkaç kişiyi buraya alabilir miyim? İşte arkadaşlar izleyin. Gel gel. Kanka noob, noob geç oraya. Yok sen değil la. Yok başka biriniz. Heh, geçin bakayım. Bir şey olmaz kanka. Geç geç. Hı, geç oraya. Otur. Yuh. Aa bir dakika orada örümcek adam yumurtası vardı. Çekilin. Allah. Oh, tamam onu görmediniz. Görmediniz ben aldım. İşte bu. Beş tane. Abi özel bir olsa keşke. Aha ol. Abi bak ben ortasındayken fırlatmayın artık yanınıza gelmeyeceğim. Çünkü hiçbir şey yaptırmıyorsunuz. Silah ototosu diyor. Bu ne saçma bir şey. Bağış yap diyor geç. Ben silahları nereden alacağım? Aa elli beş tane offs'um var diyor. Offs derken. Şimdi bir dakika ben şu takipçimin olduğu yerden hızlıca bir geleyim. Evet, sonra şuradan gideceğiz. Hop koş koş koş. Abi arkada noob, noob şarkısı var. Heh güzel. Şimdi buradan silah mı seçiyoruz? Gel kanka. İstediğini al. Yuh. Hepsini nasıl alıyorsun? Şu ben şundan alabiliyorum bir tek. Bakayım. Güzel içeyim bari. Oh güzelmiş ya. Sevdim. Hiçbir şeye etki etmedi değil mi bu? Allah Allah. Bir daha bakayım. Hiçbir şey olmadı. Aman boş ver ya. Boşuna aldık. Geri dön. Şöyle gidelim. Şuraya da gelelim. Güzel. Şimdi bakalım burada. Abi atmayın şu noob'ları. Vallahi artık yeter. Rahatladınız rahatladınız. Yeter artık. Seni aşağı atalım. Aşağı git bakayım. Aa. Yok la ben bunu aşağı atmayacağım. Daha demin kendim dedim. Aa. Burnumun dibine şey gelmiş. Ben neden ekran yakınlaştı diyorum.
Şuralara bakalım. Burada da böyle şeyler var. Çekelim bakayım. Şunu aşağı. Abo. Bunların parçası burada bulunmaz. Aa, altta bir yer mi var? Sanki altta bir yer var. Dur birazcık şöyle bakayım. Yok bakmam. Allah ne oluyor? Oh, oh. Yumurta varmış la. Öldüm. Abi aşağıda yumurta varmış. Onu görmedim de arka... Neyse tamam boşver. Hmm. Aha geç kanka, dur dur dur. Seni yukarı fırlatacağım. Dur benim takipçi. Gel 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 bakayım. Otur oraya, hiçbir şey olmaz. Sen geç otur oraya, hiçbir şey olmaz. Heh geç. Otur oraya heh. Tamam bay bay kardeşim. Oo çocuk uçtu la vallahi. Tamam güzelmiş iyi. Ha sen de geç kanka. Seni fırlatalım bir de. Hadi görüşürüz. Oğlum çok iyi la. Noob'ları fırlatmadan daha iyi bence. Şöyle şuralara bakalım. Başka deneme, denedi, denemediğimiz bir şey kalmadı. Sadece şu testereyle yerden aşağı inesim geldi de. Şu onu, o yumurtayı ben... Yok abi her giden mesela şuna baksak. Şşt, noob. Oradaki yumurtayı alıp geleceksin tamam mı? Abi ben çok korkuyorum aşağı inmesem. Oğlum bir şey olmaz da sadece onu alacaksın. Hadi bakayım. Yallah. Al bakayım onu. Pi. Adam daha ilk, ilk başta öldü ki. Benim takipçi de öldü. Dur bakayım şuradan tekrar denesek. Evet. Oğlum ne yapıyorsun? Heh tamam. Şöyle köşeden. Ay, ay. Tam geliyordum. Vallahi tam geliyordum ya. Ühü. Ya, ay. Kameraman azıcık uzaklaşır mısın? Şöyle. Evet tamam devam et. Devam et. Devam et. Her güzel. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve like atıp abone olanlara off kola vereceğim. Evet gerçekten. Ama tadı güzelmiş ha. Kameraman sana da ısmarlayayım.
Staying still, eyes closed, let the world just pass me by. Pain pills, nice clothes.